Çok değerli kuyumculuk sektörü mensupları ve Türkiye Kuyumculuk ailesi, ben Levent Sekban, 30 yıldır kuyumculuk sektörünün bilişim ve yazılım altyapısını oluşturan ML Yazılım'ın kurucu ortaklarındanım. Öncelikle hepinize mutlu bayramlar, Ramazan bayramınız mübarek olsun diyorum. Kuyumculuk sektörümüze 30 yıldır hizmet vermekteyiz. 2023'ün 20 Nisan'ına geldiğimiz şu günlerde ML Yazılım hiç hız kesmeden çalışmalarına devam ediyor. Öncelikle konumuz olan yazılımda masaüstü, web tabanlı, internet tabanlı çözümlerimiz kuyumculuk sektörünün her zaman hizmetinde. Aynı zamanda Türkiye'nin dört noktasında ve 40 kişilik ekibimizle ML Yazılım kuyumculuk sektörüne yönelik yazılım geliştirme, donanım hizmetleri, server ve güvenlik hizmetleri, internet hizmetleri ve yazılım, donanım, danışmanlık ve eğitim hizmetlerini vermekte. Siz değerli kuyumculuk sektörü mensuplarının da teveccühünü ve güvenini kazanmanın da gururunu yaşamakta. ML Yazılım Türkiye'nin 81 ilinde, dünyanın 42 ülkesinde Türkçe ve İngilizce olarak ve servisini de bizzat kendi ekibinin verdiği yazılımlarını kullandırıyor. ML Yazılım bundan sonra da çalışmalarına devam edecek. Tabii ki kısa, orta, uzun vadeli planlarımız var. Hepinize tekrar iyi bayramlar, hayırlı Ramazanlar dilerken ML Yazılım'ın yaptığı ürünleri ve yeni yapacağı ürünleri takip etmenizi tavsiye ediyorum. İyi bayramlar tekrar.